Ayağın plantar yüzüne baktığımızda ilk olarak aponeurosis plantaris'i kesilmiş şekilde görüyoruz. Devamında ise ligamentum plantare longum'u görüyoruz. Tarsal kemiklerin kendi aralarında yaptığı eklemleri örten ligamentum tarsalis plantaris'i görüyoruz. Üst tarafta tarsometatarsal eklemleri ise plantar tarsometatarsal ligamentler destekliyor. Falankslarda interfalangeal eklemler, alt kısımda ise tabanı temas eden ligamentum plantare ve yan taraflarda ligamentum collaterale bulunuyor. Ayak bölgesine medialden baktığımızda ayağın eversiyonu sınırlayan ve dört parçası bulunan ligamentum deltoideus'u görüyoruz. Diğer bir ismi ligamentum collaterale mediale olan bu yapıyı ilk olarak üst tarafta ligamentum tibiotalaris anterior, yanlarda ligamentum tibionaviculare, ligamentum tibiocalcanea, arka tarafta ise ligamentum tibiotalaris posterior oluşturuyor. Bu bölgenin aşağısında yer alan ligament spring ligamenti olarak adlandırılıyor. Diğer ismi ligamentum calcaneonavicularis. Longitudinal ayak arkını koruyan en önemli ligament olan ligamentum calcaneonavicularis, calcaneus'tan navicula'ya uzanan bir ligamenttir. Ayak bölgesine lateralden baktığımızda tibia ve fibulanın arasında distal uçta bulunan ligamentum tibiofibularis anterius'u görüyoruz. Onun aşağısında ligamentum talofibulare anterius bulunur. Arka tarafta bulunacak olan ligamentum talofibulare posterius ve yanda bulunan ligamentum calcaneofibulare, ligamentum collaterale laterale oluşturan yapılardır. Ayak bölgesine arkadan baktığımızda iki tane retinakulum bulunuyor. Üst tarafta peroneal kas tendonlarını içine alan retinaculum musculorum peroneorum superius, aşağı tarafta ise inferius bulunuyor. Musculus fibularis brevis'in tendonu lateralde seyrederken musculus tibialis longus'un tendonu ise ayağın plantarına doğru seyrederek transvers arkı destekleyecektir.
Ayak bölgesine dorsal yüzden baktığımızda tarsal kemiklerin kendi aralarında yaptığı eklemleri örten dorsal ligamentler bulunur. Burada calcaneus'un cuboid ve navicula ile yaptığı eklemleri örten ligamentler mevcuttur. Calcaneus ve cuboid navicula arasında ligamentum bifurcatum adını verdiğimiz Y şeklinde bir ligament bulunur. Üst tarafta navicula'ya doğru seyreden ligament, ligamentum calcaneonaviculare'dir. Bu ligamentin diğer parçası ise ligamentum calcaneocuboidea'dır. Aşağı kısımda gördüğümüz ligamentin ismi ise ligamentum calcaneocuboideum dorsale'dir. Bu tarafta metatarsophalangeal eklemlerde bulunan ligamentum metatarsophalangeale dorsale'ler bulunur. Yan taraflarda ise ligamentum collaterale'leri görüyoruz.